Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Jutgesim oynuyoruz. Benim bir önceki kanalım kapandı arkadaşlar. Yani size şimdiden diyeyim de Fakir Köylüydü önceden ismim. Şimdi böyle bir karar aldım. Kendi ismimden gideceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. İki şarkı yüzünden, telif yüzünden kanalım kapandı. Neyse arkadaşlar, oyuna geçelim. Çok tutmayayım sizde. Evet, geçelim bakalım. Ding dong. Evet. Adınıza posta var. Adına posta var. Ne koyalım? Talha alttan yemiş. Ya da aynen. Sayın Talha alttan yemiş. Yargıç olarak atandınız. Tabii canım. Muz Cumhuriyeti Adliye Sarayı günümüz. Muz Cumhuriyeti ne olacak başka? <laughs> Giriyoruz bakalım. İlk şeyimiz ne olacak? Dava 1. Bakalım. Sayın Yargıç, öncelikle bakanlık olarak sana yeni görevinde başarılar diliyoruz. Doğru bir yargılama yapman için önemli olan detayları hatırlatmak istedik. Delil dosyası bilmem ne, bunları geçelim arkadaşlar. Senin suçun ne lan? Yavşak. Adı James Adli, 26 yaşında erkek. Suçlamalar kısıtlama ihlali, açıklamalar belirtilen kısıtlama saati olan ondan sonra saat 2'de devreye atan ekiplerce görülen James Atlee uygulanacak olan cezai işlemi müsaade etmediği gerekçesiyle gözaltına alınmıştır. James Atlee saat 1.30 sularıydı ve kendimi iyi hissetmiyordum. O an kısıtlama olduğunu aklımdan çıkmıştı ve öylesine dolanıyordum. Polisleri devreye attıkları sırada gördüm ve kısıtlama olduğunu hatırladım. Sonunda ise ceza yememek için direttim. Kimse dinlemesin o zaman yasayı. Herkes tuttuğunu siksin amına koyayım. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Çünkü haklı olduğumu düşünüyordum ve bana açıklama yapmam için söz hakkı tanımadı. Olayın bu raddeye gelmesini sen. Lan gecenin bir yarısı senin bokşun var. Hastalandıysan ambulans ara. Bir sıkıntın varsa polisi ara. Allah Allah. İfadeniz gece kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Neden ambulans? Ha? Niye aramadın ambulansı? Dediğim gibi sayın yargıç, o an aklıma gelen ilk şeydi dışarı çıkmak oldu ve bunu yaparken detaylar aklıma. Ya siktir git, kime kandırıyorsun ya? Senin karşında salak mı var, gerizekalı mı var? Tokadı valla şapalığa koydum muydu var ya, ben amını tersten gösteririm sana. Allah Allah, şuna bak le. Neymiş kısıtlama? Daha neredeydi lan o? Hangisine giriyordu o? Kamu davası değil de. Devlete karşı işlenen suçlar, trafik, organize kaçakçılık. Kamu davası mıdır? Ha, kısıtlama ihlali. 6 ay kamu hizmeti, 1000 dolar para. Gel bakayım sen buraya bir. 6 ay bir kamu hizmetini bir ye. Bize bir çalış. 6 ay. Oğlum.
6 ay. Heh. 1000 dolar para. Oh. Hadi siktir git çöplüğüne. Yavşak seni. Beşerili. Haydi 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 haydi. Beşarılı. Tabi başarılı olacağız ya. Vay karıcığım ne oldu mu? Yemek yaptın mı? Zaten sen gün boyu burada otur. Hakim karısın ya. Hava atanca milleti. Bir bok yaptın da yok, yemek yaptın da yok. Sen ne bok yiyorsun lan? Kaneri. Sarı kız mı? Sen ne diyorsun burada? Lan sarı kız kediye konulur mu isim Allah aşkına sen de ya. Bu olsa olsa sarış olur. Sarış. Kızı abin dövdü mü yoksa seni? Abin falan döverse gel. Ben onun kulağını çek. Hatta kulağını çekmem. Direkt tekme tokat girerim buna. Şimdilik dışarı çıkamıyoruz arkadaşlar. Paramız yok. Yasa teklifi kabul edildi. Sabıka kaydı olan suçlara artık ağırlaştırılmış cezalar verilecek. Tabii canım, ne yapacağız? Bir madalya mı takacağız? Evet, bu yavşan suçu neymiş? Adı Axel Brandon, 27 yaşında erkek, parmak izi no 212 bilmem kaç. Suçlamalar: uyuşturucu madde bulundurmak, taşımak. Açıklamalar: akşam saatlerinde polis ekiplerince yapılan kimlik kontrolüne takılan Axel Brandon adlı şahsın yapılan üst arama sonucunda üzerinde az miktarda uyuşturucu madde bulunmuştur. Yapılan kimlik taraması sonucu şahsın daha önce iki kez uyuşturucu madde bulundurmak, taşımak suçuna yargılandı ve beraat ettiği görülmüştür. Sonrasında yapılan araştırmalar sonucunda Axel Brandon adlı şahsın uyuşturucu ticareti yaptığına dair bir bulguya rastlanmamıştır. Axel Brandon, maddeyi taşıdığımı kabul ediyorum. Fakat bu maddeyi sadece kendi muhitim ve yalnız başımayken kafamı yatıştırması için kullanıyordum. Kimseye zararım olmadı ve olmaz da. Bundan sonra da bu maddeyi kullanmayacağım. Zaten hep öyledirler. Hep bahane. Heh. Şimdi ben senin götünü sikmedim mi? Evet, bu suç. Nerede o? Oğlum nerede lan? Siber suçlar, narkotik suçlar ha. Bulundurmakla cezası 10 ay kamu hizmeti. Ağırlaştırmış 18 ay kamu hizmeti. 18 ay. 18 ay gel bakayım buraya sen. Konuşturmayacağım bile seni. Böylelerini konuşturmayacağım ki arkadaşlar. Direkt atacağım. Direkt. Hiç gözünün yaşına bakmayacağım. Vallahi kendi oğlum olsa atarım ya. Gerçek hayatta da kendi oğlum kızım yapsa atarım yani, acımam. Milleti niye zehirliyorsunuz ya? Allah Allah. Ondan sonra bir şey yapmayacağım. Bok yapmam. Ve salacak olsam bir daha yapacak. Yavşak.
Bak yine yemek yok. Yine açız. Yine dışarıdan söyleyeceğiz. Hakimim de işte neye hakimim? Hiçbir şeye hakim olamıyorum ki ailede. Şuna bak hele bir. Bir para mara aldım mıydı? Bebe bir giysim yok, bu başım yok. Eve 5 kuruş ayırıyor. Ama bak kızıma bak. Hep dövüyor mu? Ne yapıyor kızımı yavşak? Neyse bir daha gidelim bakalım. Dışarı çıkamıyoruz zaten. Sıfır para var. Bu neymiş lan? Devletimiz anarşisine saldırıları sonucu çok sayıda delil kayboluyor. Davalardaki delillerin güvenliğini sağlamak için delilleri Cryptex adını verdiğimiz bir cihazda sana ulaştıracağız. Bu cihazı şifreleri sadece senin çözebileceğin şekilde tasarladık, unutma. Yeşil ışık yanmadan 3 kez açmaya çalışırsan Cryptex delilleri imha edilecektir. Evet, bu yaşam suçu ne? Adı Jason Hemstead. 42 yaşında erkek. Suçlamalar suikast. Gece saatlerinde Glenwix şirketinin CEO'su olan Freddy Colsey otopark güveninin rutin devriyesi sırasında aracın bagajında ölü bulunmuştur. Olay gerçekleşen alanı gören güvenlik kamerası olay esnasında çalışmadığı saptanmıştır. Olay esnasında şirket tek çalışanı olan güvenlik görevlisi Jason Hemstead şüpheli durumda düşmüş ve ekiplerce gözaltına alınmıştır. John Hemstead, olayın yaşandığı akşam işbaşı yapalı yalnızca 3 saat olmuştu. Saatlik rutin devriyemi atarken Bay Colson'un aracını gördüm. Fakat aracın bagajının açık olması dikkatimi çekti. Araca doğru yaklaştığımda ise bagaja Bay Colson'un cansız bedenini gördüm. Bedeninde dikkatimi çeken şey ise üzerinde kırmızı bir gül olmasıydı. Sonra da hemen ekiplere haber verdim. Nasıl giriyor acaba oraya? Hı? Sen güvenliksin. Oraya normalde kimse giremez. Tipinde zaten ben cin <laughs> şeyim diyor. Katilim diyor. Yani suç yine sende hacı. O zaman şöyle. Heh. Şimdi suikast bakalım bir. Bunun şeyi var mıydı? Sabıka kaydı yok. Suikast. Burada da ha. 62 yıl hapis. 62 yıl hapis versek delil bakalım otopark girişine ve şirket ile otopark birleştiren kapıda geçiş yapabilmek için kimlik kartı gerekli. Sizce de fark edilmeden otoparka nasıl girdi? Buna herhangi bir yanıt bulamıyorum Sayın Yargıç. Kapıları ve mesaime başladığında beri sistemde hiç kullanılmamış gözüküyordu. Şirketin CEO'su Freddy Colsey ile bir problemin var mıydı? Kendisine yakın tanır mıydın? Glowsense gerçekten büyük bir şirket. Kendisi ismen tanırım. Ben 3 ay önce işe başladım. Yalnızca işe alım departmanı ve finansal büro ile görüştüm. Ayrıca kendisiyle hiçbir problemim yoktu. E ne yapacağız?
Abi hakim burada işte kalıyor ki. Kim olabilir başka? 62 yıl hapisi sokarım sana. Başarısız diyecek ya da bakayım. Suikasta uğrayacağız büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimal. Ama hayır. Hah. Başarılı. Hah. Şu paramızı bir alalım değil mi ya? Biraz eğlenelim. Parayı çek bakayım. 100 dolarımız oldu. Dışarı bir çık. Ana. Kızın okul masrafları için senden 100 dolar istiyor. Kabul ediyor musun? Kabul etmesen ederim tabii ya. Vallahi benim kızım canım istesin veririm yani. Arkadaşlar şu günü de bitirelim. Bu bölümün sonuna gelelim artık bence. Bunlar neymiş? Bob Sivek 34 yaşında erkek. Sabıka kaybı var. Sabıka kaybı ne ya? Sabıka kaydı. <laughs> <laughs> Yok, bilinç kaybı geçiriyor tövbe yarabbim. Bunun yokmuş bak. Evet. Suçlamalar araba hırsızlığı açıklama araç Lehman Diaz adlı şahsın yaşadığı muhitin karşısında olan otoparkta park halinde bulunduğu sırada çalınmıştır. Aracın çalındığı düşünülen gecenin sabahında gelen ihbar sonrası plaka takibi alınmış. Araç aynı sabah çevirmeye takılmış ve yapılan aramalar sonucunda araçta içerisinde Pro markası bulunan bir paket bulunmuştur. Bunun dışında da ek bir bulgu rastlanmamıştır. Aracın içindeki şahsın yapılan kimlik kontrolü sonucu eski araba hırsızı olarak bilinen Big lakaplı Big Isaac Grove olduğu saptanmıştır. Lehman Diaz aracımla birlikte hafta sonu ailecek 2 günlüğüne Conting Village'daki yazlığıma gitmiştik. İkinci günün sonunda yol yorgun olduğum için aracımı kilitlemeyi unuttuğumu düşünüyorum. Çalan kişinin de bundan faydalanmış olma ihtimali var. Asıl cezayı buna vereceksin abi. Yani abi bak, yorgun olsan da şu olsan da o araba kilitlenir değil mi? Gözünün önünde unutmazsın yani ya. Yani unutma şansın yok. Arabadan çıkıyorum. Geri zekalı işte, böyle geri zekalılar çok olduğu için de hırsızlık her şey çok olur. Bob Isaac Grove Big. Aracın çalındığı düşünülen günün sabahı dostumla eskilerde dayandığı bir arkadaşım olan John L. Green adlı kişi beni arayıp acil işinin düştüğünü söyledi. Elindeki paketi Part-Time adlı mekana götürmek istediğimi, ben de aciliyeti olduğunu düşündüğüm için hızlı bir şekilde Connell Glenn'in evine gittim. Connell bana bir araba anahtarı ve paketi götüreceğim mekan adresine yazılı olduğu kağıdı verdi. Allah Allah. Arkadaşımı çaldı. Bob Isaac Grove. Ben de arabayı beraber yola koyuldum. Çok geç. Ha. <clears throat> Ben de arabayla beraber yola koyuldum. Çok geçmeden çevirmeye takıldım ve arabanın çalıntı olduğunu öğrendim. Bu ifade üzerine Connell Klein evinde bulunmuş ve sorgulamak üzere karakola getirilmiştir. Connell Klein. Şahsıma yapılan suçlamaların hiçbirini kabul etmiyorum. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Sen var ya sen bir ipnesin biliyor musun? Araba hırsızlığı bakalım ben bir. Hırsızlık neye geliyor ha? Cezası 2 yıl hapis, ağırlaşmış 4 yıl hapis, 2000 lira para cezası. 4 yıl hapis, 2000. Konuşturmayacağım bunları. Sana gel. 2000 lira ve 4 yıl hapis. Sen de bir ay kamu hizmeti al. Bir daha böyle ipnelerle gezme yani. Başarılı. Başarılı. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Hafta 2'deyiz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Yeni kanalımda bana destek olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Artık bu kanalımdayım. Allah'a emanetsiniz canlar.